Peygamber Efendimizin Kaf Dağı ile ilgili onun nerede olduğu, orada kimlerin yaşadığı ile ilgili vermiş olduğu bilgileri belirten sayfalarda öyle enteresan şeyler yazıyordu ki az sonra sizlere anlattığımda oldukça şaşıracaksınız ve bu dağ hakkındaki merakınız daha da artacak. Öyle ki bu hadisten yola çıkarak dağın nerede olabileceğini sorgulayan insanların ortaya attığı fikirlerin ışığında acaba bu dağ Antarktika'nın ötesinde birileri tarafından gizleniyor olabilir mi sorusundan uzayda bir yerlerde de olabileceği fikrine, hatta kayıp kıta Atlantis'e kadar birçok lokasyon arasında gidip geleceğiniz düşüncelere maruz kalabilirsiniz. Fakat öncesinde gelin Kaf Dağı'nın efsanelerde ve Türk kültüründe nasıl bir yer bulduğuna göz atalım. Sonra da işin ilginç detaylarına inelim. Efsanelerde anlatılan Kaf Dağı genellikle masallarda yer alır ve arkasındaki bölge meleklerle doludur. Ötesinde diğer alemlerin olduğu, bunlardan birinin altından, 70'inin gümüşten, 7'sinin de miskten yaratıldığı, her birinin 10.000 günlük yol uzunluğunda olduğu ve buralarda meleklerin veya cinlerin oturduğu rivayet edilmektedir. Kaf Dağı, dünyayı çepeçevre sardığına inanılan, ulaşılması güç dağlar zinciridir efsanelerde. Yeryüzündeki dağların anası olduğuna ve diğer tüm dağların dalları ile damarları olduğuna inanılan kutsallık verilmiş bir dağ motifidir. İnanca göre dünyanın çevresi gemilerin geçemediği, kıyıları görülemeyen karanlık bir su kütlesi olan Bahri Muhit ile kaplıdır. Buna göre bu su kütlesinden sonra da her şeyi bir kuşak gibi çevreleyen Kaf Dağı gelir. Kaf Dağı yeşil zümrüttendir ve gökyüzünün rengi onun yansımasından gelir. Bir başka kaynakta da Kaf Dağı'nın zümrütten bir kayaya dayandığı, Elvetet denen bu kayanın Allah tarafından kendi kendine durmayan dünyaya bir destek olmak üzere yaratıldığı belirtilir. İnsanların aşmasına imkan olmayan Kaf Dağı'na dünyanın sonu gözüyle bakılır. Bu dağ görünen ve görünmeyen dünyalar arasındaki sınırdır. Bu efsanenin alakalandırdığı bir başka figür de Arapların Anka, İranlıların Simurg, Türklerin ise Zümrüdü Anka diye adlandırdıkları kuştur. Bu dağın tepesinde köşke benzeyen bir yuvada yaşadığı, insanlar gibi düşünüp konuştuğu, çok geniş bilgi ve hünerlere sahip olduğu, kendisine başvuran hükümdar ve kahramanlara akıl hocalığı yaptığı ileri sürülmektedir. İran kültüründe Zümrüdü Anka kuşu filleri, hatta balinaları taşıyabilecek büyüklükte ve güçte bir canlıdır. Tavus kuşunu andırıyor olmasının yanı sıra yüzü köpeğe benzemekte olup pençeleri aslan pençesi gibidir. Bazı çizimlerde yüzünün insan yüzüne benzediği de görülür. Yılanlara karşı düşmanlık besleyen Zümrüdü Anka kuşu suyun bol olduğu yerlerde yaşar. Tüyleri bakır rengindedir ve bu sebeple köpek benzeri kuş olarak ortaya çıktığı düşünülür. İşte buraya kadar anlattıklarım yüzyıllardır süregelen ve dünya üzerindeki birçok kültürde anlatılan Kaf Dağı efsaneleri ve masalları bu vermiş olduğum bilgiler çerçevesinde dolanıp değişik hikayelerle nesilden nesile aktarılmıştır. Peki Kaf Dağı masalını ve efsanesini kim başlattı? Nasıl ortaya çıktı? Ya da Kaf Dağı ile ilgili anlatılanlar efsanenin ötesinde bir yere mi sahip? Öyle olmalı ki dinler tarihinde önemli bir yere sahip olan Kaf Dağı bir masal olmasının ötesinde çeşitli dinlerde yer alıyor.
Kaf Dağı'ndan herhangi bir ayette bahsedilmemektedir. Fakat Kaf suresinin başında bulunan Kaf harfinin bu dağ olduğu rivayet edilmekte. Bu türden harflerin ne anlama geldiğini yalnızca Allah'ın bilebileceğini ifade eden ehli sünnet alimleri bu şekildeki harflerin Allah ile Peygamberimiz arasındaki şifreler olduğu şeklindeki yorumu da göz önünde bulundurmuşlardır. Bediüzzaman'ın Kaf Dağı olayına bir şeyin mahiyetinin keyfiyetini bilmek başkadır, o şeyin vücudunu tasdik etmek başkadır diyerek başlaması bu konudaki rivayetlere dikkatli bir şekilde yaklaştığını göstermektedir. Öyle ki Bediüzzaman Kaf Dağı ile ilgili şahsi fikrini şu şekilde belirtmiştir. Kaf'ın vücuduna cezmederim, keyfiyetini havale ederim. Bu cümleden Bediüzzaman'ın da Kaf Dağı'nın gerçekte var olabileceğini kabul ettiğini anlıyoruz. Kaf Dağı, İbrahim Hakkı Hazretlerinin eseri Marifetname'de de yer bulmaktadır. Elmalılı'nın yapmış olduğu izahı ise şöyledir. Allahü Teala bu arzın arkasında onu kuşatan bir deniz, onun arkasında bir dağ yaratmıştır. Ona Kaf denir. Dünya seması onun üzerine sarkmaktadır. Mutasavvıfların Kaf Dağı hakkında yapmış oldukları tasvirlere bakıldığında Kaf Dağı'nın mana aleminde bulunan bir yer olabileceği görüşü de bulunmakta. Fakat Kaf Dağı hakkındaki bilgilerin en çarpıcı olanını şimdi anlatacağım.